Football Manager 24 serbest oyuncular. Football Manager'da başarıya giden yolun taşlarından biri de finansal dengedir. Her takımın transfer bütçesi eşit olmadığı gibi çoğu kısıtlı bir nakit havuzuna sahip. Eğer kariyerinize düşük profilli bir takım başında başladıysanız, ki bence bunu yapmalısınız çünkü tadı böyle çıkıyor bu oyunun, elinizdeki mütevazi bütçeyi en verimli şekilde kullanmanız gerekir. İşte tam da bu noktada bonservissiz oyunculara yönelmek akıllıca bir yöntem olacaktır. Bunlar çoğu zaman kariyerlerinin sonunda merdiven dayayan yaşlı oyunculardır ya da sözleşme alamadığı için genç takımdan ayrılan futbolculardır. Ancak yine de işinize yarayabilirler. Ne olursa olsun sınırlı transfer bütçesine sahip takımlar için mükemmel fırsatlar sunabilirler. Takımınızı güçlendirmeniz ya da kadro derinliğini arttırmanız gerekiyorsa serbest oyuncuları es geçmemenizi tavsiye ederim. Bunun da ötesinde bonservis ödemeden aldığınız oyuncuları birkaç sezon sonra satabilir ve kar sağlayabilirsiniz. Kazandığınız parayı da daha çok istediğiniz bir oyuncuya kullanabilirsiniz. Bu videomda serbest olanlar arasından bir FM24 oyuncu önerileri listesi hazırladım. Dilerseniz lafı daha da uzatmadan pozisyonlara göre derlediğim futbolculara ve onlar hakkındaki bilgilere geçelim. Evet arkadaşlar, oyun ekranımız da geldi. Ben siz daha rahat görün diye yeni boş bir kariyer açtım. Tabii ki yine Fenerbahçe kariyeri. Şimdi öncelikle serbest oyuncular nasıl bulunur? Belki aranızda bu oyuna yeni başlayanlar olabilir, yani bilmeyenler olabilir. O yüzden hemen hızlıca anlatacağım. Öncelikle gözlemciliğe geliyorsunuz. Buradan oyunculara tıklıyorsunuz. Ve burada yeni aramaya tıkladığınız zaman böyle bir ekran gelecek karşınıza. Burada sözleşme durumunu sona ermişe tıkladığınız anda, bunu onayladığınız anda buradaki bütün oyuncular serbestlik oyuncular olacaktır. Tabii ki de aramayı düzenleyerek istediğiniz yaş aralığını ve mevkisini falan seçebilirsiniz. İsterseniz buradan, isterseniz böyle direkt seçebilirsiniz. Ve tabii ki de transfer durumunda ya da kiralama durumunu burada seçebilirsiniz. Ama bizim şu an bununla bir işimiz yok. Ben size direkt isim isim vereceğim için hemen geçiyorum. Öncelikle serbest kalecilerle başlamak istiyorum. Ben buraya yazacağım. Siz de gelip buraya aratabilirsiniz. Serbest kalecilerde en göze batan tabii ki de David De Gea. Hemen bakıyoruz. Tabii ki de serbestte. 32 yaşında ve 66 bin ile 80 bin lira arası haftalık maaşı var. Ve gerçekten de yani takımınıza uygun olabilecek bir kaleci. Böyle bir kalecinin serbestte kalması mükemmel bir olay. Hani küçük bir takımınız varsa, mütevazı bir takımınız varsa kesinlikle yani koyabileceğiniz bir adam David De Gea. Görüyorsunuz hava toplarının kabiliyeti iyi, refleks kabiliyeti mükemmel, elle kontrol kabiliyeti çok iyi. Çevikliği 17. Bence gerçekten bir kaleci için gerekli şeyler bunlar ve güzel bir istatistiğe sahip. Evet arkadaşlar, ikinci kalecimize geçelim. İkinci kalecimiz ise Almanya'dan Timo Horn arkadaşlar. Bu arkadaş De Gea'ya göre daha genç bir arkadaş. Daha 2 yaş daha genç. De Gea 32 yaşındaydı. Bu 30 yaşında. Ve tabii ki de çok daha az bir maliyeti var haftalık maaş olarak. 22 ila 28 bin dolar haftalık maaşı var. Yani De Gea'ya göre neredeyse 3 kat daha aşağı bir maaş. Bu da tabii ki de daha mütevazı bir takımımıza ilaç olabilecek bir kaleci gerçekten. Tavsiye eder misin derseniz haftalık maaşa göre bakacak olursak tavsiye ederim diyebilirim. Ama yine de 30 yaşında olduğu için bence eğer paranız varsa David De Gea'ya gitmeniz daha mantıklı olacaktır. En azından 200 sene çok rahat kalenizi korur diye düşünüyorum. Çünkü David De Gea daha iyi bir kaleci bu oyunda. Evet arkadaşlar, 3. kalecimiz için yine İspanya'ya geldik. İspanyol Sergio Asenjo. Burada Real Valladolid'de olduğuna bakmayın. Daha tarih burada 3 Temmuz olduğu için 1 Ekim tarihinde serbest kalacak bu oyuncu. Ve haftalık 23-28 bin dolar haftalık maaş alıyor. Aslında bakarsanız serbest kaldığı zaman. Bu da tercih edilebilir bir kaleci tabii ki de. Ve son kalecimiz için İngiltere'ye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, son kalecimiz 28 yaşında bir kaleci. Daha uzun seneler boyunca kalenizi güvene almak istiyorsanız bence bu kaleci tam size göre bir kaleci. Gelişebilecek bir kaleci de. 28 yaşında 2 Ekim tarihinde serbest kalacak bir kaleci ve çok düşük gerçekten bunun haftalık maaşı. 5 ila 7 bin dolar haftalık maaş alıyor ve tabii ona göre de şeyleri daha düşük. Daha küçük bir takımınız, daha mütevazı bir takımınız varsa bence deneyebilirsiniz bu kaleciyi. Hani kaleye çok para vermek istemiyorsanız bu kaleciyi serbestten çekebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi serbest defans oyuncularına bakalım. Evet arkadaşlar, bir zamanların mükemmel stoperi şu an 34 yaşında. Jerome Boateng de bu sene serbest arkadaşlar. Bonservisi elinde bir futbolcu. 11 ila 15 bin dolar haftalık maaş alıyor. Ve gerçekten bir sezonluk, en fazla iki sezonluk oynatabileceğiniz bir defans oyuncusu ve gözünüz kapalı da koyabilirsiniz. Gerçekten çok iyi bir defans oyuncusu. Çok iyi bir stoper. Bence denenebilir. Bir sezonluk rebuild'lerde denenebilir bence. Evet arkadaşlar, İngiltere'ye geldik. Bir sol bek görüyorsunuz. Serbest sol bek Ryan Bertrand ve sol kanat beki. 33 yaşında ve aynı Boateng gibi bunu da bir sezon, iki sezon, belki 3. sezona kadar kullanabilirsiniz. Özellikleri bu şekilde. 30 ila 35 bin dolar haftalık maaş istemekte bu arkadaşımız. Evet, şimdi çok daha genç bir sol beke geçiyoruz. Yine sol bekteyiz. Emmanuel Attipoe, Ganalı, 23 yaşında, sol bek, sağ bek ve sağ kanat beki oynuyor. Gerçekten 3 mevkiyi de yedekleyebiliyor. Ben yedek olarak alınabilecek bir oyuncu olarak görüyorum ve gelişime açık bir oyuncu.
Çok da ucuz. Haftalık 9 ila 7 bin dolar maaş talep ediyor. Çok da atletik bir oyuncu gerçekten. Hızına bakın. Hızı, gücü, hızlanması, vücut zindeliği gerçekten ortalama iyi bir düzeyde. Bence yedek konusunda ilaç olarak gelebilecek bir oyuncu diye düşünüyorum. Emmanuel Attipoe. Üçüncü oyuncumuz da bu şekildeydi. Evet, dördüncü oyuncumuza geçiyoruz ve yine İngiltere'ye gidiyoruz. Bu bir sağ bek. Matt Lowton. Yine yaşlı bir oyuncu ama bir sezonluk yine iki sezonluk oynatabileceğiniz düzeyde size sıkıntı çıkartmayacak düzeyde bir sağ bek ve sağ kanat beki. Gerçekten çok tecrübeli bir futbolcu. Haftalık da çok fazla maaş istemiyor. 5 ila 7 bin dolar haftalık maaş vererek bu oyuncu da kadronuza katabilirsiniz. Evet arkadaşlar, son oyuncumuz olarak yine İngiltere'den çıkamıyoruz ve Todd Kane'e gidiyoruz. Kendisi 29 yaşında, sağ bek oynuyor. Haftalık 5 ila 7 bin dolar haftalık maaş istiyor. Ve 29 yaşında olması aslında bence orta düzey takımlarda, hani daha mütevazi takımlarda 4 senelik falan bir sağ bek sorununu çözebilecek düzeyde olduğunu ben düşünüyorum. Gelişime açık bir oyuncu kesinlikle. Ve yine bir sağ beke göre hızlanması, gücü, vücut zindeliği, dayanıklılığı orta düzeyde olması bence kabul edilebilecek bir durum. Okey. Takım oyunu gerçekten 12-18 olması mükemmel. Kararlılık 14-18. Bence idare edilebilecek bir oyuncu. Evet arkadaşlar, serbest defans oyuncularımız böyleydi. Şimdi isterseniz orta saha oyuncularımıza geçelim. Evet arkadaşlar, serbest orta sahalara gelmiş bulunuyoruz. İlk oyuncumuz Matthew Longstaff. Bu arkadaşımız 23 yaşında. Haftalık maaşı 5 ila 7 bin dolar. Ve kendisi MDO, MO bölgesinde oynuyor. Yani geleceğe yönelik kuracağınız kadroda bence olması gereken bir isim olduğunu düşünüyorum. Hemen ikinci oyuncumuza geçelim. İkinci oyuncumuz Peter Etebo arkadaşlar. Bu oyuncu gerçekten kıymeti bilinmesi gereken bir oyuncu. MDO ve MO bölgelerinde oynuyor. İlk mevkisi MDO, yani defansif orta saha ve gördüğünüz gibi özellikleri hiç fena değil. Dayanıklılığı, dengesi, gücü, hızlanması özellikle, çalışkanlığı, karar alması falan. Gerçekten ve 27 yaşında olması bence bu oyuncuyu kaçırmamamız gerektiğini düşünüyorum. Birazcık maaşı tuzlu diyebilirim. 22 ila 27 bin dolar haftalık maaş talep ediyor. Ama bence bu oyuncuya bir bakın derim. Hemen 3. oyuncumuza geçelim. 3. oyuncumuz sizin de belki yakından bildiğiniz üzere Javier Pastore. Evet arkadaşlar, bir zamanların iyi orta sahası, iyi 10 numarası Javier Pastore şu an 34 yaşında. Ama gördüğünüz gibi ilk kontrolü mükemmel, 18'e 20 ve özellikleri hala da bence ortalamanın üzerinde güzel özelliklere sahip. Eğer bir sezon iki sezonluk bir orta saha, bir 10 numara arıyorsanız, bir ofansif orta saha arıyorsanız ilaç gibi gelecektir diye düşünüyorum. Bence bir bakın derim. Haftalık maaşı da 9 ila 11,5 bin dolar yani. Çok da fazla değil. 10 bin dolara yetenekli, güzel bir Deneyimli bir ofansif orta saha alabilirsiniz. Bence bir bakın. Evet arkadaşlar, dördüncü oyuncumuz tam bir Wonderkid. 18 yaşında da, 2004 doğumlu, 18 yaşında bir Alman MDO MO oynuyor. İlk mevkisi orta saha merkez MO. Ve 1.9 ila 2.3 bin dolar haftalık maaş istiyor. Ve bence gelişime açık bir oyuncu olduğundan denenebilir. Alıp ikinci yarılarda 70'ten sonra oynatabileceğiniz düzeyde gelişebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi karar alması, tekniği, çalışkanlığı orta düzeyde, iyi düzeyde bir oyuncu. Gençlere önem veriyorsanız bence bu oyuncuya bakmanız gerekebilir. Son oyuncumuz çok yaşlı bir oyuncu. Yani bu oyunda serbest kalacağı çok belliydi açıkçası. Lucas Biglia. Evet, ne desem bilemiyorum şu an. Çok yaşlı, evet, 37 yaşında. Eğer deneyimli bir oyuncu arıyorsanız <laughs> ya 37 yaşında olduğuna bakmayın ama yani şu özellikler gerçekten çok kıymetli. Yani tek sezonluk rebuild'lerde size gerçekten işinize çok yarayacak bir futbolcu. Ve isterseniz stoperi de çekebilirsiniz. Orta sahaya da alabilirsiniz. Yani çok yönlü bir MDO olması bence güzel bir detay. Haftalık maaşı 22 bin ila 26 bin dolar. Ama bence denemenizi öneririm. Gerçekten tek sezonlu rebuild'lerde özellikle alınması gereken bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ve şimdi serbest kanat oyuncularına geçelim. Evet arkadaşlar, serbest kalmış kanat oyuncularına geçmiş bulunmaktayız. İlk oyuncumuz Almanya'dan sağ bek Karim Bellarabi. 33 yaşında ama özellikleri gerçekten orta düzeyde ve iyi özelliklere sahip. Ve gördüğünüz gibi o kadar mevki oynaması, sağ kanatta, sol kanatta ve forvette bile oynaması, orta düzeyde de olsa gerçekten çok güzel detaylar bunlar. Haftalık maaşını söylüyorum. 11.000 ile 13.500 dolar maaş arası haftalık maaş beklentisi var. Bence denenebilir bir futbolcu. 33 yaşında olması en az 2 sene, 3 sene sizi idare edebilecek bir futbolcu. Bence göz gezdirebilirsiniz diyorum ve hemen buradan ters kanada, sol kanada ve İngiltere'ye uçuyoruz. Evet arkadaşlar, bir zamanların Wonderkid'i, bir zamanların gerçekten patlama yapması çok beklenen bir futbolcuydu. Yine orta düzeyde futbol oynadı gerçekten. Ama şu an 30 yaşında ve serbest. Ama yine de özellikleri gerçekten çok iyi. Oynadığı mevkilere bakın. Hepsinde yeşil oynuyor. Solda, sağda, ofansif orta sahada 10 numarada ve sol kanat bekine de çekebileceğiniz bir futbolcu. Haftalık maaşı ise biraz fazla olabilir tabii ki de. 37 bin ila 45 bin dolar haftalık maaş talep ediyor. Ama 30 yaşında, yani eğer 4-5 senelik sol kanadı kapatma düşünceniz varsa kesinlikle ilk tercihiniz Jesse Lingard olması gerekiyor bence. Ama siz derseniz ki eğer ben 8 senelik 10 senelik sol kanadı kapatmak istiyorum diye, şimdi size yeni bir serbest oyuncuyla geliyorum.
Evet arkadaşlar, 22 yaşında Tanguy Coulibaly, Fransız, sol kanat ve ofansif orta saha mevkisi ilk mevkileri diyebilirim. Aslında şu an sol kanat daha önde diye görüyorum. Ama sağ kanatta da oynayabiliyor. Sol beke kadar çekebiliyorsunuz. Sağ kanat bekine kadar çekebiliyorsunuz ve santraforda bile oynayabilir. 22 yaşında daha gelişime açık bir futbolcu ve aldığınız zaman gerçekten 7 sene 8 sene sol kanadınızı kapatacak bir futbolcu. Hatta geliştirip satabilirsiniz de daha yüksek meblağlara size para kazandırabilecek bir oyuncu. 22 yaşında bir oyuncunun serbest kalması böyle çok şanssız bir durum ama sizin için şanslı bir durum. Bence bunu kesinlikle kaçırmayın derim. Evet ve yine bir zamanların gerçekten iyi bir futbolcusuna geçiyoruz. Andre Ayew. Bu arada Tanguy Coulibaly'nin haftalık maaşı 22 bin ila 23 bin dolar haftalık maaş talep ediyor. Bunu söylemeyi unutmuştum. Hemen geçiyorum Andre Ayew'e. Evet, Andre Ayew Ganalı, 33 yaşında, sağ kanat, sol kanat ve forvet bölgelerinde kesintisiz oynayabiliyor. Hiç eksi almadan oynuyor. Gerçekten deneyimli bir futbolcu. 1-2 sezon oynatabileceğiniz güvenilir bir futbolcu. Liderliği 16'ya 20 arkadaşlar. Yani çok deneyimli, çok tecrübeli bir futbolcu olduğunu buradan görebilirsiniz ve oyuncu özellikleri de gerçekten çok ortalama, çok iyi bir düzeyde. Bence alıp oynatılabilecek bir oyuncu, özellikle Anadolu kulüplerinde ilaç gibi gelecek bir futbolcu. Daha küçük, daha mütevazi takımlarda. Evet arkadaşlar, şimdi serbest kanat oyuncularının son oyuncusuna geçiyoruz. Son oyuncumuz 16 yaşında bir Türk. <laughs> İsmi Kebir Ali Canpolat. 16 yaşında. Sağ kanat ve sol kanatta oynayabiliyor. Driblingine ilk kontrol, kararlılık, özel yetenek ve hız gerçekten bu yaşında olmasına rağmen çok göze çarpan detaylar, özellikler. Yani bana göre serbestteki en iyi wonderkid diyebilirim. Çünkü daha 16 yaşında, 22 Aralık 2006 doğumlu bir futbolcumuz. Ve bence bu oyuncuyu hem kiralayarak hem de isterseniz ikinci yıllarda alarak antrenmanlar vererek daha yüksek seviyelere getirebilirsiniz ve çok iyi paralar kazanabilirsiniz üzerinden diye ben düşünüyorum. Şimdi gelelim serbest santraforlara. Evet arkadaşlar, son mevkimize geldik. Serbest kalan santraforlara bakıyoruz. Videomuzun bu dakikasına kadar izleyen arkadaşlar kanalımıza abone olursa ve videomuzu beğenirse çok ama çok memnun kalırız diyorum ve ilk serbest kalan forvetimiz Alan Çinli, 33 yaşında. Evet arkadaşlar, Ağustos'un 18'inde serbest kalıyor bu futbolcu.
10.500 ila 12.500 bin dolar haftalık maaş talep ediyor ve gerçekten deneyimli bir forvet. Hem de sağ kanat ve sol kanatta kesintisiz oynayabiliyor ve ofansif orta saha yani 10 numaraya da çekebiliyoruz bu futbolcuyu. Gerçekten özel yeteneği 16'ya 19 olması gözlerden kaçmıyor. Yine bir sezonluk, iki sezonluk, belki 3 sezonluk rebuild'lerde kullanabileceğiniz bir futbolcu olduğunu belirtmek istiyorum. Hemen ikinci futbolcumuza, ikinci forvetimize geçelim. İkinci forvetimiz Connor Wickham arkadaşlar. Yine İngiltere'den. Ne kadar çok <laughs> İngiliz futbolcu serbest kalmış gerçekten. Bunu görebiliyoruz bu videoda. Çoğu futbolcu İngiliz'de. Kendisi 30 yaşında, haftalık 10 ila 11 bin dolar haftalık maaş talep ediyor. Ve kendisi tam bir santrafor. Kafa vuruşunu görüyorsunuz 16'ya 20. Eğer kanatlardan gelen bir oyun taktiğiniz varsa, full ortalarınıza güveniyorsanız gerçekten bu oyuncuyu almanızı tavsiye ederim. 16-20 kafa vuruşu çok görmediğimiz bir özellik santraforlarda. Şimdi gelecek oyuncu bazılarımızın kalbinde yara, bazılarımızın editlerinde sürekli kullandığı bir futbolcu Ryan Babel. Arkadaşlar biliyorsunuz şu an Eyüpspor'da Ryan Babel ama 28 Ekim'de serbest kalacak. 36 yaşında Hollandalı santrafor diyebilirim aslında. Burada sol kanat olarak gözüküyor ilk mevkisi ama santrafor olarak oynatıyorlar genelde. Ve gerçekten özellikleri 36 yaşında olmasına rağmen gerçekten iyi. Bir tek gücü ve hızı tabii ki de düşmüş haliyle. Ama yine de bence orta düzey takımlarda, Anadolu takımlarında oynatılabilecek düzeyde bir sol kanat, bir forvet olarak olduğunu düşünüyorum ben. Gerekirse sağ kanada da çekebilirsiniz ama bence sağ taraf olarak kullanmanızı ben tavsiye ederim açıkçası. 7000 ila 9000 dolar haftalık maaş istiyor Ryan Babel. Evet arkadaşlar, son serbest forvetimiz de bir Wonderkid diyebileceğimiz düzeyde bir forvet. 21 yaşında İngiliz DJ Kempton Sturridge arkadaşlar. Haftalık sadece ama sadece 700 ila 900 dolar haftalık maaş istiyor arkadaşlar. Beklentisi gerçekten çok düşük. Sadece futbol oynamak <laughs> istiyor. Ve 2001 doğumlu 21 yaşındaki bu arkadaşımızın özellikleri gerçekten dribbling özellikle 12'ye 17, top alanı 11'e 16. Çeviklik ve vücut zindeliği de gerçekten çok gelişime açık Bir futbolcu olduğunu bize gösteriyor. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu benim ilk FM 2024 videomdu ve bunu bir seri olarak devam etmek istiyorum açıkçası. FM24 Wonderkid oyuncularını, sözleşmesi bitecek olan oyuncuları size göstermek istiyorum. Hani bunu bir seri olarak devam etmek istiyorum gerçekten. Eğer siz de bir fikriniz varsa yorumlar bölümünden bize yazabilirsiniz. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.